Bak oğlum, sakın çekinme, tamam mı?
Günaydın.
Günaydın hocam.
Doktor sana ne derse onu güzel güzel dinle.
Duman mı bastı yine?
Evet hocam.
Neren ağrıyorsa hepsini söyleyecek.
Havalandırıyoruz ama.
Ya bizim buna bir çare bulmamız lazım artık.
Hepsini anlatması uyuyamadığını
Canım, sağlık müdürlüğüne dilekçe yazdım, müşkül durumda olduğumuzu biliyorlar.
Bürokrasiyle vakit kaybedemeyiz Orhan. Ben sorunu tespit ettim. Bak baca deliğini biraz daha yukarıdan açacağız, olacak bitecek.
Ha, doktorluğu bırakıp ameliliğe başlayacağız yani.
Nuri Baba ile konuştum. İmece usulü iki günde halledebilirmişiz.
Harç çıkarıp tuğla dizeceksin ha?
Evet, Haydar da yardım edecek.
Ederim valla, kolay iş.
Hay Allah'ım yarabbim, sen akıl fikir ver bunlara.
Tamam mı? Dediklerimin hepsini aynı.
Fidan'ın sınavları nasıl geçti?
Ha, çok iyi canavar. Fidan her geçen gün şaşırtıyor beni valla.
Muayene edeceksin güzelce.
Ha ben sana hep soracağım, unutuyorum.
Ona göre reçete
Sor.
Sen ihtisas için imtihanlara gireceksin mi?
ilacını Onu biz de gideceğiz eczaneden iyileşecek. Sakın korkma. Korkacak bir şey yok oğlum bunda.
Fıstık gel sen bakalım gel.
Dediklerimi sakın unutma. Her şeyi söyle.
Teyze duman biraz boşalsın, sizler de alacağız, tamam?
Tamam, tamam. Tamam.
Amca dur. Sana da sıra gelecek, tamam mı?
Ona göre sana ilaçlar verecek.
Tamam, bekliyorum. Bekle.
Baş ağrısı, sara nöbeti falan var mı amca?
Baş ağrılarım var oğul.
Peki bu ilk gelişim mi senin sağlık ocağın amca?
Beyefendi benim hastam Orhan. Geçen hafta muayenesini ve testini yapıp tekrar çağırmıştım.
Hmm. Teşhis?
Behçet hastalığı olduğunu düşünüyorum. Yalnız ben size testi tatbik ettikten en geç iki gün sonra tekrar görmek istediğimi söylemiştim. Niçin gelmediniz?
Şey doktor hanım, doktor beye anlatırım derdimi. Kusura bakmayın.
Allah Allah.
E anlat bakayım derdini.
Eve gidip oğullarıma doktor hanım yaptı muayenemi dedim. Yo illaki doktor Orhan görsün dediler.
Teklifinize teşekkür ederim enişte. Ama sizin işleriniz için yeterli tecrübeye sahip değilim.
Şirketimde sana bir oda ve isminin altında ünvan yazan bir kartvizit vereceğim. O kadar kolay reddetme Turgut ha?
Masa başı bana göre değil. Ben işimden memnunum.
Biz artık bir aileyiz. Politikaya da girdiğini biliyorsun. Siyaset sahnesinde vitrin çok mühimdir Turgut.
Bunun benim işimle ne alakası var?
Sen zeki bir delikanlısın. İsmail Kantürk'ün kayınbiraderi bir elektrikçinin çırağıdır denmesi.
Ben çırak değilim. Ustamın halefiyim.
Bu işi seviyorsan hobi olarak yaparsın Turgut. Sana konakta bir atölye kurarız. Bak, bundan sonra Turhan ablanın şan ve şöhreti seni de yakından alakadar eder. Ha? Akşama görüşürüz.